Bugün sizlere elektrikli otomobillerin geleceğiyle ilgili detaylı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, halihazırda kullanılan elektrikli araçların üstündeki büyük çoğunluktaki batarya teknolojisi bildiğiniz üzere lityum iyon batarya. Lityum iyon bataryayla büyük markalar yeni modellerle ileride belki artık devam edemeyecekler. Bunun nedenini ve ileride bizi karşılayacak yeni batarya teknolojisini size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, lityum iyon bataryanın özellikle handikaplarından başlayalım. Lityum iyon bataryada ne tür problemler var ve bu bataryalar markaların başına ne tür dertler çıkarıyor ve çıkaracak ileride. Gelin birlikte öncelikle bunu inceleyelim. Arkadaşlar, bu batarya teknolojisinin en büyük sıkıntısı birinci olarak menzil mesafesinin çok başarılı olamaması diyebiliriz. Halihazırdaki benzinli motorların yakaladıkları mesafeleri maalesef yakalayamadılar. Bu nedenle de elektrikli araçlara müşteriler genel olarak menzil mesafesinden dolayı da çokça yaklaşmadı. İkinci handikap ise bataryaların araçlardaki üretim safhasındaki karoseride kapladığı alanlar diyebiliriz. Şimdi kapladığı alanlara baktığınız zaman lityum iyon bataryalı araçlar çift katmandan oluştuğu için karoserde büyük yerler kaplıyorlar ve bu otomatikman üreticileri de zorluyor. Üreticilerin bu bataryaları yerleştirmeleri gereken yerlerde kısıtlamalar yapmasına sebep oluyor. En büyük örneği şöyle verebiliriz. Lityum iyon bataryanın bagaj bölümüne yerleştirildiği araçlara dikkat ederseniz hemen hemen her segmentte bagaj alanının çok dar olduğunu, bagaj hacminin çok dar olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bunun sebeplerinin bir tanesi lityum iyon bataryanın çift katmandan oluşması ve bu katmanın kapladığı alandır. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi gelelim üçüncü ve en önemli sebeplerden, en önemli handikaplardan birine. Arkadaşlar, lityum iyon bataryalı araçların araçlardaki ömür meselesiyle alakalı son bulması neticesinde bu bataryanın geri dönüşümünün gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu geri dönüşümü aşamasında da inanılmaz büyük maliyetler var lityum iyon kanadında. Lityum iyon bataryalar maalesef geri dönüştürülmesi konusunda çok büyük paralar harcanması gerektiği markalar tarafından keşfedildi ve bu nedenle de bu bataryaların <laughs> özellikle markalara çok büyük problemler çıkaracağını, çevrecilik konusunda çok büyük problemler çıkaracağı aşikar hale geldi. Şöyle hemen size güzel bir örnek verelim. Bir lityum bataryayı üretmeniz için gereken maden 400-450 kiloluk bir bataryadan bahsedelim. Yaklaşık 200 tondur. 200 tonluk bir madeni işlediğiniz zaman lityum iyon bataryanın içerisindeki bataryanın özelliklerini elde etmiş oluyorsunuz. Ve bu bataryanın geri dönüşümünde çevrecilik anlamında tekrar ayrılıştırılması, çevreye en doğal şekilde katılması gerekiyor ve bunda büyük sıkıntılar var. Bu nedenle de çevreye geri dönüşümü çok sıkıntılı ve çok büyük maliyetler gerektiriyor diyebiliriz. Hemen size güzel bir markadan örnek vermek istiyorum. Dünyanın en büyük kiralama şirketlerinden biri olan Hertz firması önümüzdeki yıllarda elektrikli araç filolarını çok büyük anlamda daraltacağından bahsetti. Önümüzdeki senelerde alacağı %25 oranındaki elektrikli araç kapasitesinden vazgeçtiğini açıkladı ve elektrikli araç stoğunun büyük bir bölümünün satışa çıkaracağını açıkladı ve hatta satışa çıkardı diyebiliriz. Şimdi bu markalar hem geri dönüşte müşterilerin araçlarla ilgili şikayetlerinde hem müşterilerin verdiği beyanatlar neticesinde bu elektrikli araçlardan gelecekte büyük firmalar, büyük kiralama firmaları ellerinde de kalmasıyla birlikte araçların çok büyük sıkıntılar yaşayacağını halihazırda anlamış oldu. Bu nedenle de bakın markalar, kiralama firmaları, kiralama markaları özellikle elektrikli filo araçlarında daralmalara geçmeye başladı. Bunda elektrikli araçların verdiği otomasyon problemler, ısınma problemleri gibi problemlerin de neticesi, sonuçları var diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle gelin birlikte gelecekte elektrikli araçlarla ilgili ne tür teknolojiler olacak ve bizi neler karşılayacak hep birlikte buna bakalım. Arkadaşlar elektrikli araçlarla ilgili şu anda en net gözüken, en başarılı gözüken yeni üretim teknolojisi Solid State batarya. Hemen bir önceki jenerasyon olan lityum iyon batarya ve şu anki geliştirilmekte olan Solid State bataryayı birbiriyle kıyaslayalım. Solid State bataryanın lityum iyon batarya olan üstünlüklerini hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, Solid State batarya birinci avantajı lityum bataryaya nazaran tek katmandan oluşması, tek katmandan oluştuğu için araçta, karoserinde yer kaplamaması. Bu üreticiler için çok faydalı ve çok göze çarpan bir şey. En önemli şey budur diyebiliriz. İkincisi, solid state bataryalar arkadaşlar çevre dönüşümü konusunda da çok başarılı. İşlendikten sonra önümüzdeki yıllarda süresinin sonması, bataryanın ömrünü bitirmesi benzeri neticeler sonucunda geri dönüşümü de çok kolay. Bu da markaların çok ilgisini aynı şekilde çekti. Ve arkadaşlar en önemlisi diyebiliriz, artık elektrikli araçlara geçişlerde kesinlikle evet budur diyebileceğimiz şey menzil mesafesi. Menzil mesafesi Solid State bataryalı araçlar arkadaşlar yaklaşık 800 kilometreden bahsediliyor ve 800 kilometre plus belki 1000 kilometreye kadar gidebilecek böyle rakamlardan bahsediyoruz. Bunlar gerçekleşecek. Peki Solid State markasını bize ileride en yakın tarihte sunacak marka ve bu bataryayı özellikle teknolojisine katan, hatta bulan diyebiliriz marka Toyota. Toyota markası Solid State'i 2026 yılından itibaren araçlarında artık kullanacağını ve bu araçlarla birlikte yola devam edeceğini açıkladı. Bu durumun neticesinde de artık piyasada muhtemelen diğer markalar da artık bu bataryaya geçişi gerçekleştirecektir ya da kendileri buldukları başka bir elektrikli teknoloji varsa onunla devam edeceklerdir. Ama gerçekten Solid State çok başarılı bir batarya. Önümüzdeki yıllarda artık bu bataryalı araçları göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ve şu bir gerçek, bakın şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Solid State bataryalı araçlar piyasaya çıktığı zaman ve başarılı bir şekilde yoluna devam ettiği zaman lityum iyon bataryalı araçların fiyatları çok inanılmaz şekilde düşecektir. Hali hazırda neticesi bu olacaktır. Toyota'yı bu buluşundan dolayı gerçekten tebrik etmek lazım. Hem çevrecilik anlamında da hem müşterilerine satışlarına büyük düşüşler de yasa elektrikli kanatta çok lityum bataryalı araçları üretmeyerek müşterilerden yanıltmamak istediği için tebrik etmek lazım. Böyle markaların aynı şekilde Honda'nın da bu şekilde tercihleri olmadı. Lityum iyon bataryalı araçlara çokça yönelmedi. Çünkü gelecekte bu bataryaların yaşatacağı problemleri çok iyi analiz eden iki markadan bahsediyoruz. İkisi de satış rakamlarında elektrikli araç kanadında çok büyük darbeler alsa dahi gelecekte müşterilerine en uygun olan, en verimli elektrikli batarya teknolojisiyle yola devam edeceklerini çok net açıkladılar ve bunu da yapacaklar. En yakın tarihte bunları hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar benim size vereceğim bilgiler bugünlük bu kadar. Umarım bilgilerimle sizi aydınlatabilmişimdir. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı paylaşırsanız bizi sevindirirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.